Erken emeklilik için yeni flash gelişmelerin, yeni uygulamaların SGK tarafından hayata geçirildiğini biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz çalışan birçok kişinin emeklilik hayali var. Özellikle kadınların, mağdur kesimin, engellilerin erken emeklilik için bazı hakları bulunduğunu biliyor musunuz? Belirli şartları yerine getiren vatandaşlar başvuru yaparak sadece 3 ay kadar kısa bir süre içerisinde emeklilik haklarına sahip olabiliyorlar. Bunları sıralamak istiyoruz. İlk uygulama malulen emeklilik arkadaşlar. İş hayatına devam ederken en az %60 oranı ile iş gücünü kaybeden vatandaşlar 10 sene boyunca sigortalı çalışma ve 1800 prim gün ödeme şartlarını yerine getirdiyse başvuru yaparak erken emekli olmak için hak kazanabiliyorlar. Malulen emekli olmak için heyet kurulu tarafından en az %60 oranında çalışma gücü kaybının olduğunu kanıtlaması gerekiyor. Bir diğer uygulama yıpranma payı. Ağır, tehlikeli, zor ve yıpratıcı işlerde istihdam eden vatandaşlar işlerin güçlük durumuna göre 60, 90 ve 180 gün indirim alabiliyorlar. Eğer prim borcu olan vatandaşlar varsa prim borçlarını ödeyebilecekleri gibi prim borcu olmayanların da yaş hadlerinden indirim alarak kullanabiliyorlar. Yine bir diğer uygulama askerlik borçlanması. Askerlik borçlanması ile erkekler 1 ila 2 yıla varan süre ile erken emekli olabiliyorlar. Bunun için askere gitmeden önce erkeklerin sigortalı işe girmesi, askere gittikleri sürece primlerin ödenmemesi ve askerden geldikleri an prim ödemelerinin başlaması gerekiyor. Bu sayede daha erken emekli olma hakları elde edebiliyorlar. Bir diğer uygulamamız kadınlar için doğum borçlanması. Kadınlar doğum borçlanması ile tam 6 yıl daha erken emekli olma fırsatını kazanıyorlar. Sigortalı olarak çalışma hayatına başladıktan sonra doğumlardan en fazla 3'ü için borçlanma yapılabiliyor. Her çocuk için ikişer yıl borçlanma fırsatı sunuluyor. Sigortalı çalışma hayatına başlamasının ardından 3 doğum yapan kadınlar tam 6 yıl erken emeklilik hakkı kazanabiliyor arkadaşlar. Burada hatırlatmadan edemiyoruz. Daha önceki videolarımızda vardı. Eğer doğumdan önce stajınız varsa staj hakkıyla siz de bu borçlanmayı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu güzel bir uygulama. Umuyoruz kolaylıklar devam eder. Umuyoruz emekli olmak isteyenlerin önünde hiçbir engel olmaz arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.